Herkese selam. Ben Emir. Bugünkü videomuzda size Ken Haki nasıl V iki yapılır bunu göstereceğim. İlk olarak şundan başlayayım. Videolar birazcık aksaklı gelebilir. Hani Y K S'ye falan çok az bir vakit kaldı. Bir de bir yandan okul iş-, işleri falan var. Hani o yüzden videolar şu anlık birazcık hani az gelebilir yani. Onu baştan söyleyeyim. O zaman videoya geçelim. Şimdi ilk olaraktan geleceğimiz ilk kısım burası olacak. Burası kaplumbağa olarak geçiyordu. Yüzen kaplumbağa diye geçiyormuş. Üstte zaten çıktı yazısı. İlk öncelikle önemli olan N P C'miz bir tanesi bu. Bu N P C çok önemli. Bunun iki tane görevi var. Bir tanesi elli tane şuradaki pipe'ları kesmemizi istiyor bizden. Buradaki N P C'lerden elli tane keseceksiniz bunlardan. Daha sonrasında ikinci görevde de daha sonra burada bir tane boss çıkıyor. Bu boss'u kesiyorsunuz. Bu boss'u kestikten sonrasında bu N P C'nin size bir tane ödül yeri var artık. Şöyle hemen orayı da göstereyim ben. Bu şekilde gidiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Burada bakın bir tane duvar var. Ee, fake duvar mı diyeyim buna artık? Ya da kırılan duvar. Burası normalde kırılıyordu hocam. Ha, pardon, burası kırılıyormuş. Ben yanlış yeri gösteriyormuş. Buraya geliyorsunuz ve burada size eşyaları veriyor. O N P C'nin bu şekilde görevi bitmiş oluyor. Burada bakın bir tane N P C var. Aç adam diye bu galiba geçiyordu. Hungry Man olarak aynen aç adam. İşte buna geliyorsunuz. Zaten bana bende olduğu için bana zaten diyor işte sen zaten aldın diyor işte V iki Haki'yi. Şimdi bu ilk önce size işte git buradan falan diyecek. Hani eğer ki sizin tabii ilk önce şey yapmanız gerek, onu da baştan söyleyeyim. Hani şu E'ye bastığımız vakit açtığımız Ken Haki V bir var ya. Bunun levelleri var. Ee, bunu beş bin yapmanız gerekiyor. Yani beş bin puan olması gerekiyor. Hani aynı Buso Hakikası fullüyoruz ya. Ken Haki'yi de gene aynen o şekilde fullleyebiliyoruz. Hani işte ne kadar çok dodge atarsak o kadar fazla puanımız oluyor. Yani şu şekilde dodge atacağız rakiplere ya da artık N P C'lere. Bundan eğer ki beş bin olursa max oluyor. Max olduktan sonrası zaten sizde bu N P C açılmış oluyor ve bu N P C sizle konuşuyor. Bu N P C'den sizden ne istiyordu bu? üç tane meyve istiyor. Yani buna bir tane meyve tabağı yapacağız. Meyvelerin çıkma süreleri ne kadardı? on beş dakika falan diye hatırlıyorum. Belki on dakikadır. Büyük ağaçta hemen büyük ağacın bir tane hangi yeriydi orası? Ha, aynen. Şuradaki adadan ayrı kısım diyeyim artık bunu. Yani ne diyeyim bilemedim. Burada bir tane de muz var işte. Buradaki muzu alıyorsunuz. Hatta bu muz çıkmış mı? Aynen bak muz çıkmış.
E diğerleri çıkmamış, Allah Allah, neyse. Muzu aldık işte. Burada muz var. Evet, şu an elmamız da çıkmış zaten. Elma burada çıkıyor yani şöyle göstereyim. Burası hani buranın dağı olarak geçiyor. Yani yüzen kaplumbağa dağı diye geçiyor. Hemen portal C ile buraya T P atabiliyorsunuz. Diğeri zaten limandaydı. Bakalım o peki spamlanmış mı? Aynen, o da spamlanmış. Bakın o da dediğim şekilde yine burada spamlanıyor. üç tane meyveyi de aldıktan sonrasında o ilk başta size gösterdim o N P C'nin yanına gidiyoruz. Hemen şöyle konağa T P atıp buradaki vatandaşa şu meyveleri veriyoruz ve bize bir tane fruit kasesi veriyor. Yani fruit bowl işte kase olarak geçiyor. Meyve kasesi. Bunu da gidiyoruz oradaki aç adama veriyoruz. O da bize işte beş milyon karşılığında Ken Haki V iki veriyor yani. Bakalım biz tekrardan verebilecek miyiz buradaki adama? Böyle ver diyelim. Yok. Biz bir daha veremiyoruz. İşte bu adama tekrardan bir daha vereceksiniz yani bunu. O şekilde. beş milyon para istiyor. Birazcık fazla ama yani şahsen değiyor yani öyle söyleyeyim. Çünkü mesela görüş daha bir temiz oluyor. Mesafesi artıyor diye ben biliyorum. Bir de şey işte oyunda işte P P atarken işte adamın build'ini hani size gösteriyor yani işte kullandığı dövüş sanatı, meyvesi, kılıcı, silahı diye size gösteriyor yani hepsini. O zaman bugünlük benden bu kadardı. Bugün size Ken Haki V iki nasıl yapılır onu gösterdim. Yeni video fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıyetten de Discord'a gelerekten de sohbet muhabbet orada çekilişlere katılabilirsiniz. Bu arada şu yeni başladığımız serinin de zaten devamı gelecek. Birçok kişi belki onu bekliyordur diye şimdiden söyleyeyim. Sadece birkaç gün daha geç gelebilir, onu söyleyeyim hani. Ama devam edeceğiz onu yani öyle söyleyeyim hani. Hani onu en azından bir üç ay falan ben götürmeyi planlıyorum yani. Her hafta iki üç tane atarız diye düşünüyorum video olarak. O zaman kendinize iyi bakın. Bye.